Canlı dokularla sanat ve tasarım yapılabilir mi? Sanat günümüzde farklı disiplinleri bir araya getiriyor. Biyoloji ve sanatın buluşması da günümüz teknolojisiyle gerçekleşiyor. Bios Yunanca yaşam demek. Dolayısıyla biyo sanatçılar yaşamın her türlü yaşamsal süreçle ilgili çalışıyorlar. Yani işte bunun içine doğum olabilir, ölüm olabilir, üreme olabilir, çoğalma olabilir, bulaşma olabilir, enfeksiyonlar olabilir, hastalıklar olabilir. Bütün bu yaşamsal süreçlerle ilgili çalışmaları var biyosanatçıların. Bir anlamda yaşam sanatı demek de çok yanlış olmaz belki de. Bilim, teknoloji ve sanatı bir araya getiren biyosanat, geleneksel sanat anlayışına yeni bir bakış açısı kazandırıyor. Öyle ki bir resmi fırça, tuval veya boya kullanmadan sadece bakterilerle yapmak mümkün. Biyo sanat Türkiye'de çok bilinmese de yurt dışında bu alanda eserler veren Türk sanatçılar var. Onlardan biri dünyanın en prestijli okullarından MIT'de tasarım ve bilişim alanlarında doktora derecesine sahip olan Orkan Telhan. Ben genelde canlı organizmalarla direkt çalışıyorum. Yani hücreler olsun, bakteri olsun, maya olsun. O yüzden bayağı bilimsel koşullara uygun, bilimsel çalışmaların yapılabileceği ölçekte bir laboratuvarım var. Canlı organizmalarla ne gibi yeni malzemeler üretebiliriz, onlarla sürdürülebilir şeyler tasarlanabilir mi diye böyle daha işlevsel bir alanda çalışmalarım var. Bu da bazen biyosanat biyotasarım tasarım ikisi ikilimi arasında gidip geliyor. Biyo tasarımcılar doğa dostu ve insan sağlığına zarar vermeyen ürünler üzerinde çalışıyor. Orkan Telhan da dünya ünlü firmalara Yaratıcılığını kullanarak tasarımlar yapıyor. Kendi kendini yok edebilen ayakkabılar, e, şey e, spor ayakkabıları nasıl üretilebilir? falan gibi yaptığımız projeler var. Çok yakından çalıştığım e, bir biyoplastik alanı var. İşte bu kendi kendini tüketebilir plastikler nasıl üretilebilir diye. Biyotasarım tasarım kavramsaldan zira daha işlevsel bakıyor. Mesela e, yine canlı organizmalar kullanaraktan, mesela plastik alternatifi nasıl üretebiliriz diye düşünüyorlar veya e, bina e, malzemeleri nasıl de, de değişik şekilde üretebiliriz diye düşünüyorlar çünkü. Kendi kendilerine e, kompost olabilen veya kendi kendine işte çürüyebilen malzemeler nasıl yapılabilir? Veya işte karbon e, kullanımı, enerji üretimi düşük e, nasıl malzemeler üretebiliriz diye e, çalışan çok önemli hani malzeme alanında çalışan bir tasarımcılar var. Ve endüstride bir değişiklik yapabilmek veya işte e, kullanıcıların kullanıcılara kullanabil yani günlük hayatlarında kullanabilecekleri ürünler haline getirip onların alışkanlıklarını değiştirmek üstüne çalışıyor biyotur sarımcılar. Bunları ölçeklendirmek ve üretmek üstüne, daha yüksek miktarda üretmek üstüne çok fazla çaba sarf ediyoruz şu anda.